Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'de tabloları birleştirme, konsolide etmek nasıl yapılıyor ona beraber bakacağız. Şimdi burada ben giderleri tek tabloda birleştirmeyi anlatacağım. Gider bütçesi yaparken bu aynı şekilde gelir tabloların birleştirmesi, bilançoların birleştirmesi, başka tablolarda da konsolide işlemi yapılır. Şimdi ben 3 tane departman hazırladım. Bu departmandaki giderleri farklı satırlarda, farklı yerlerde olabilir. Hepsi aynı satırda olacak diye bir kural yok. 3 tane departmanın şimdi bütçelerini gireceğim. Şöyle ben bu alanı seçiyorum. Eşitliyorum. Rastgele arada formülü kullanıp şimdi bu tabloları dolduracağım. Kanalıma abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bunu doldurduktan sonra kopyalayıp değer yapıştırmamız gerekiyor. Yoksa her enter'a bastığımızda değerler değişir. Burada da rastgele arada dedikten sonra mesela 5000 ile 10.000 arası dedim. Kontrole basılıyken Enter'a basıyoruz. Bütün alanlara sayılar gelsin diye. Sonra Ctrl C ile yapıp değerleri yapıştırıyorum. Üçüncü departmanımıza da hemen yapayım. Evet, rakamlarımız hazır. Şimdi boş bir sayfaya geliyorum. Burada ekle var. Pardon, veri var. Verinin altında sağ tarafta metni sütunları değiştirin sağında birleştir var. Birleştire basıyorum. Bize böyle bir ekran çıkarıyor. Şimdi burada yapılacak işlemi soruyor. Tıkladığım zaman işte toplamayı, ortalamayı almak istiyorsunuz ya da maksimum, minimum değerleri istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Biz toplama işlemi yapacağız. Burada başvuru alanında seçeceğimiz alanı tarifleyeceğiz. Ekle ile onu buradaki tüm başvuruların içerisine atacağız.
Altta da etiketleri üst satır, sol sütun ve kaynak bir bağlantı oluştur. Bunları hepsini tıklayacağız. Çünkü üst satır bilgileri gelsin. Soldaki sütun da alsın ve bu diğer bağlantı yaptığımız dosyalardan veri akışının devamlı olması için de bu kutucuğu da tıklayacağız. Yani üçünü de tıklamış olacağız. Burada başvuru adresini giriyorum. Sonra departman 1'de burada tabloyu toplamlar hariç seçiyorum ve ekle diyerek aşağıya attım. İkinci departmana geldim. Ekle dedim. Aşağı attım. Üçüncü departmana geldim. Ekle dedim. Aşağı attım. Ve tamam dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bize değerleri toplayarak getirdi. Şimdi bundan sonrasının görünümünü biz düzelteceğiz. Yani daha görünüşü güzel hale getireceğiz. Ben kılavuz çizgileri kaldırıyorum. Bu seçilirken giriş menüsünün altında tablo olarak biçimlendir var. Bunu da seçtiğim zaman buradan tablo formatında da üst bilgi satır içeriği kutucuğunu tıkladıktan sonra tamamladıktan sonra bu şekilde tablomuz hazır. Aşağıya da toplama aldığım zaman zaten tablo formatında ilave ediyor. Çok gitti. Evet, buraya da toplama alalım. Toplam alırken dikkat ederseniz alt toplamlı olarak kendisi ayarlıyor. Çünkü tablo formatında olduğu için aradaki değerleri toplama katmıyor. Evet, toplama almışız zaten. Şu başlığı değiştireceğiz. Evet. Bu şekilde konsolide etmiş olduk. Bu sağ tarafta Pardon. Kutucuklar var. 1, 2. 2'ye bastığım zaman ya da artılara bastığım zaman bunların nerelerden geldiklerini, yani değerlerin nereden geldiklerini gösteriyor. Ama buradaki sütunda, sütun bilgilerinde işte departman 1, departman 2 o bilgiler buraya gelmiyor. Yani bunu açmamızın hangi departmandan olduğunu şu şekilde burada ayıramıyor. Sadece şu şekilde konsolide etmiş oluyoruz. İsterseniz oraya kendiniz değerlerini bulup hangi departmandan geldiğini ilave edebilirsiniz. Bunu gizleyebiliriz. Bu şekilde gider bütçemizi de konsolide etmiş oluyoruz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın.